Efendim merhabalar. Bugün gündemde Konya mitingi vardı. Özgür Özel'in ve Mansur Yavaş'ın yaptığı açıklamalar vardı. Ama mitinge gelmeden önce bu genel olarak mitinglerin istikametinin hangi yönde olduğunu ve C H P'nin aslında ne yapmaya çalıştığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu mitinglerin temel hedefi şu: Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğunu ve gündemde tutmak ve artık seçimle bir değişimin olup olmayacağı tehlikesini halka anlatmak. Yani bunlar normal seçim mitingleri değil. Kitlelere bir şey anlatmaya çalışıyorlar. Ülkede yargı eliyle milletin iradesi gasp ediliyor. Erdoğan seçilme ihtimali olan son adayı tutuklayana kadar bu sürecin devam etme ihtimali var. Aceleyle, panikle, korkuyla hareket ettiği için Erdoğan bu yüzü çok erken deşifre olmuş oldu. Zira onların planı seçimlere kısa bir süre kalıp seçilme ihtimali olan herkesi siyasi yasaklı hale getirip yollarına sanki seçilmiş ve demokratmış gibi, ülkede her şey normalmiş gibi devam etmek istiyorlardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada yapmaya çalıştığı şey şu: Erdoğan'ı kendi kalelerinde vurup işte Konya gibi, Yozgat gibi yerlerde mitingler yapıp ona sonunun geldiğini göstermek ve kitlelerin onu istifaya davet ettiğini göstermek. Bu hedeflerden bir tanesi. Yani sarayı birazcık daha telaşe içinde hareket etmeye yönlendiriyorlar. Zira Erdoğan'ın planları bitmiş değil, biten şey sadece parası. Bir adayı tutuklamak elli küsür milyar dolara mal oluyorsa çok basit bir hesapla mevcut Türkiye bütçesinin Mansur Yavaş'ı tutuklamaya yetmeyeceğini, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım atamak ya da kapatma davası açıp onu neticelendirmeye yetmeyeceğini söyleyebiliriz. Belki davayı açabilirler ama neticelendirmek çok farklı bir şey. Bunu yapabilirler mi hala? Yapabilirler. Seçime çok kısa bir süre kala yapabilirler. Ekonomik etkisinin halkın cebine işte yapacağı etki oy verme sürecinin çok daha ötesine sarkacağı için yapabilirler. Bildiğimiz, gördüğümüz tek gerçek şu: normal bir zeminde seyretmiyor Türkiye'deki demokrasi ve hukuk devletinin gidişi. Önümüzdeki aylarda H S Y K seçimi yapılacak. Türkiye'nin bir numaralı sorunu H S Y K ve yargı sorunudur. C H P şimdiden H S Y K seçimlerinde ülkenin kısmen normalleşebilmesi için adım atmalı ve yargı mensuplarını daha demokratik davranmaya davet etmelidir. En azından bu seçimlerde.
Kitleleri meydanlarda görüyoruz. Konya gibi A K P'nin ya da siyasal İslam'ın geleneksel olarak en güçlü olduğu illerden bir tanesi olan Konya'da, A K P'nin rekor seviyede oy aldığı Konya'da çok geniş kitlelere hitap eden bir miting düzenledi Cumhuriyet Halk Partisi ve Mansur Yavaş'ın burada çıkıp Ekrem İmamoğlu'nun mağduriyeti üstünden konuşması çok değerli ve çok kıymetliydi. Zira artık biz bile sormaya başlamıştık. Yani Mansur Yavaş içeride olmuş olsaydı Ekrem İmamoğlu mitinglerine devam edip onu çıkartana kadar boy göstermeye devam edecekti muhtemelen. Mansur Yavaş'ın bu çağrılara kulak verip bu hukuk darbesini dillendirmesi önemliydi. Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğüne vurgu yapıyor Mansur Yavaş. Sonuç olarak belki de rakibi olacak seçimlerde, bugün özgür olsa bile, ama kitlelerin istediği artık şu: yeter. Sen, ben vesaire olacağına şu yüksek tansiyonlu rejimden bir kurtulalım ve şu normalleşme süreci bir an önce başlasın. Gerçekten de ömrümüzden ömür götürdü. Ülkenin tüm kaynaklarını tüketti, kurumlarını bitirdi. En son yargı darbesi yapacak kadar çaresiz bir yere gelip demir attılar. C H P içinde kavga yok fotoğrafının verilmesi de bence sarayın planlarını alt üst eden bir kareydi. Mansur Yavaş'la Özgür Özel kol kola giriyor. Özgür Özel ben aday olmayacağımı çok net bir dille söylüyor. Ben bu rejimi bitirirken organize yapan bir teknik direktör olarak tarihe geçmek istiyorum diyor. Bu o kadar kıymetli bir ifade ki, bu o kadar önemli bir ifade. Bunu yaptığınız zaman güven telkin ediyorsunuz. Konuştuğunuz zaman daha inanılır oluyorsunuz. Neden? Biz şunu biliyoruz. Özgür Özel oy toplamak için konuşmuyor. Ülkenin normalleşmesi, hukuka dönmesi, demokrasinin inşa edilmesi için konuşuyor. Neden? Kendini çıkarttı o hesabın içinden. Konuşması çok daha etkili olmaya başladı. Kitleler ona daha fazla inanmaya, daha fazla sarılmaya başladı. Gerçekten de tarihe geçebilir. Sadece yakın dönem Türk siyasi tarihine değil, siyasi literatür tarihine de geçebilir. Özgür Özel bu dediğini başarabilir ve rejimi seçimle tekrar demokratikleşme opsiyonu olan bir yere taşımayı başarabilirse. Çok önemli bir rol oynuyor şu anda. Erdoğan için son umutlardan bir tanesi onun için parti içindeki bu kavgaydı. Birbirlerine düşsünler, bakın insan içine çıkamayacak hale gelecekler, itirafçılar ortalıkta gezinecek, hiçbiri olmadı.
Hiçbiri olmadığı gibi Erdoğan'ın tabanı erimeye ve kendi partisi içinden homurtular yükselmeye başlandı. Bu çok yüksek sesli olmasa da A K P'lilerin artık korkuyla yaşadığını bilmeniz gerekiyor. Erdoğan'ın kendini kurtarabilecek enstrümanları var, dokunulmazlığı var bir kere. Çok güçlü bir dokunulmazlığı var ama suça bulaşmış yargı mensupları. Saraydan emir alarak Türk demokrasisine e, sivil darbe gerçekleştirmiş olan yargı mensupları. Sizlerin başınızı iki elinizin arasına alıp kara kara düşünmeniz gerekiyor. Ha, bunlar için geriye dönüş var mı? Maalesef yok. İşte en tehlikesi, tehlikelisi de bu. En tehlikelisi de bu. Geri döndüklerinde suça bulaştıkları için, kurtulamayacakları için ömürlerinin sonuna kadar Erdoğan rejiminin ayakta kalması için her türlü riski alıp her türlü siyasi ahlaksızlığı, hukuki ahlaksızlığı yapmak zorunda kalacaklar. Tıpkı eroine alıştırılmış bir genç gibi, tıpkı o eski Türk filmlerindeki vesikalı kadın rolü gibi artık kötü yola düşmüş, geri dönmesi de imkansıza yakın olan bir istikamete girmiş durumdalar. Bakın hangi Konya'dan bahsediyoruz? Birkaç gün önce Cumhuriyet Halk Partililerin kurşunlandığı ve ve yerel kaynaklardan alabildiğimiz haberlere göre A K P'li aktörler tarafından kurşunlandığı bir Konya'dan bahsediyoruz. Yani seçilme ihtimali olan, Konya'da boy gösterme ihtimali olan, Konya meydanını inletme ihtimali olan bir mitingin Erdoğan'ın emriyle telef edilmesi emrinin verildiği bir Konya'dan bahsediyoruz. Ülke, bizatihi ülkeyi yönetenlerin konuşmaları, ifadeleri ile çok tehlikeli bir yere savruluyor. İnsanlar birbirlerine silah çekmeye başlıyorlar ve siyasi zemin çatışmacı bir eksende yol alıyor. Bu Erdoğan ve A K P'nin başat aktörleri ile İletişim Başkanlığı'nın zaferidir. Zaferi tırnak içinde söylüyorum. Ülkeyi geren, iftiralarla kutuplaştıran, köpürten, yüksek tansiyonda yaşatan ve şu anda beni izleyen bir iletişim başkanlığı var. Bu iletişim başkanlığının oynadığı rol ile toplumsal huzurun geri gelmesi, tansiyonun düşmesi imkansızdır. Bugün meydanlarda muhalefet partilerini kurşunlayanlar yarın neler yapabileceğini hepimiz oturup düşünmemiz ve kara kara çözüm önerileri bulmamız gerekiyor. Bu açıdan bakıldığında Özgür Özel'in polisleri kucaklayan, kamu görevlilerini kucaklayan konuşması tam aksi istikamette övülmesi gereken, E, toplumsal barışa hizmet eden, toplumsal tansiyonu aşağıya çeken bir cumhurbaşkanının sergilemesi gereken rolü, ödevi, görevi muhalefet lideri sergilediğini söylememiz gerekiyor. Bu partili cumhurbaşkanlığı ülkenin başına gelmiş en büyük belalardan bir tanesidir. Toplumsal tansiyon yükseldiğinde geçmişte Cumhurbaşkanı muhalefet liderlerini hepsini toplar, onlarla bir konuşma yapar, bir açıklama yapar ve normalleşmeye hizmet edebilirdi. Askeri vesayetin bile olduğu dönemlerde. Bugün partili Cumhurbaşkanı'nın bir tane gündemi var. Kendisi ve partisinin iktidarda kalabilmesi için kamu kaynaklarını bedeli ne olursa olsun sonuna kadar tüketmek. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.